Bakın, burası birazcık zor. Ne yapıyor bu adam? Selamlar dostlar, ne habersiniz? Bugün sizlere Cem Karaca'dan Islak Islak şarkısını öğreteceğim. Şarkının intro sololarını öğreteceğim daha doğrusu. İlk önce bas gitar riffiyle giriyoruz arkadaşlar, bakın. Ne yapıyorum ben burada? altıncı telin üçüncü perdesine birinci parmağımla basıyorum. Ve de üç kere tınlatıyorum arkadaşlar. Fakat dikkat ederseniz her tınlattıktan sonra parmağımı hafifçe perdeden kaldırıyorum. Neden? Kısa kısa tınlatmak için bakın. Ardından altıncı telin üçüncü perdesi, altıncı telin beşinci perdesi, altıncı telin altıncı perdesi. İkinci ölçüsüne geçtiğimde yine altıncı telin üçüncü perdesi üç kere. Sonra yine altıncı telin üçüncü perdesi, altıncı telin beşinci perdesine vuruyorum. Bir daha vurmadan parmağımı aşağı doğru kaydıraraktan bakın. Üçüncü perdeye pull off yapmış oluyorum. Ve de birinci perdeye de slide yapıyorum. Yani şu hareketi yapıyorum. üç, beş, üç, bir. Bir daha tele dokunmuyorum. beşteyken vuruyorum. üç, bir. Bir daha tele dokunmuyorum. Pull off yapıp ardından da slide yapıyorum. İkinci ölçüyü baştan sona çalıyorum. Bakın dinleyin. Yavaş çalıyorum.
Bas gitar riffinin her iki ölçüsünü ardı ardına çalıyorum. Anlaştık mı? Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Elektro gitar riffi yazdım. Ama bence e, bu kısmı e, klavyede çalmışlar. Sanki yani en azından klipte öyle görünüyor. Klavyede çalmışlar gibi. Bakın. Burası birazcık zor. Ne yapıyor bu adam diyeceksiniz. Burada bol bol pull off tekniği var arkadaşlar. Bakın. Dördüncü telin beşinci perdesine üçüncü parmağımla bastım. Dördüncü tele vurdum. Parmağımı aşağı kaydıraraktan aynı zamanda dördüncü teli boş tınlatıyorum. Anlaştık mı? Bunu hızlı yaptığımda bakın böyle bir ses elde edeceğiz. Dördüncü telin beşinci perdesi pull off. Dördüncü telin üçüncü perdesi pull off. Dördüncü telin beşinci perdesi pull off. Üçüncü telin üçüncü perdesi pull off. Dördüncü telin beşinci perdesi pull off. Üçüncü telin beşinci perdesi pull off ve de üçüncü telin üçüncü perdesi. Yani yavaş bir şekilde ardı ardına çalıyorum bakın. Tabi yavaş çaldığımda pek bir şeye benzemiyor. Tekrar yavaş çalıyorum. Bana eşlik edin. Normal tempoda çalıyorum. Tekrar çalıyorum. İlk ölçü böyle. İkinci ölçü yine dördüncü telin beşinci perdesi. Pull off boş tel. Dördüncü telin üçüncü perdesi pull off boş tel. Dördüncü telin beşinci perdesi pull off boş tel. Üçüncü telin üçüncü perdesi pull off boş tel. Dördüncü telin beşinci perdesi pull off boş tel. Ve de dördüncü telin üçüncü perdesi beşinci perdesine hammer on yapıyorum arkadaşlar bakın. Anlaştık mı? Dördüncü telin üçüncü perdesindeyken vuruyorum. Bir daha vurmuyorum. Beşinci perdesine hammer on yapıyorum. İkinci ölçüyü çalıyorum. Yavaş bir şekilde dinleyin.
Tekrar çalıyorum. Normal tempoda çalıyorum. Tekrar normal tempo. İki ölçüyü ardı ardına çalıyorum. Önce yavaş, sonra normal tempoda. Yavaş olanı bile size şu anda hızlı gelebiliyor olabilir. Ee, birazcık çalışın, ondan sonra bana eşlik etmeye çalışın. Yanlış çaldım. Şimdi normal tempoda çalıyorum. Anlaştık mı? Geldik elektro gitar solosuna. Birinci parmağım ikinci telin altıncı perdesinde. Altıncı perdeden sekizinci perdeye slide yapacağız arkadaşlar. Bakın ikinci telin altıncı perdesindeyken ikinci tele vuruyorum ve de parmağımı iki perde kaydırıyorum. Böylece ikinci telin sekizinci perdesine gelmiş oldum bakın. Hemen ardından parmağımı bir tel aşağı indirdim. Birinci telin sekizinci perdesindeyim. Ve de sekizden ona hammer on yapıyorum. Sonra sekizi tınlatıyorum, onu tınlatıyorum. Birinci teldeyim. Yani sekiz on hammer on ve de sekiz on ayrı ayrı. Tekrar ediyorum bakın. Sonrasında ondan on bire hammer on yapıyorum. Ve de on bir on bir tınlatıyorum. on bir on on tınlatıyorum arkadaşlar. Bakın. on on bir hammer on. Anlaştık mı? Şimdi diğer ölçüdeyim. sekiz on. Pardon. on sekiz on sekiz on sekiz. İkinci telde on bir yapacağım bakın.
İkinci telde on bir. Gördünüz mü? Birinci telde on sekiz, on sekiz, on sekiz, ikinci telde on bir. Ardından ikinci telde sekiz, on bir, dokuz, on bir, dokuz, sekizden dokuza hammer on yapacağım. Ve de sadece sekizi tınlatacağım. Bakın tekrar ediyorum. Soloyu baştan sona kadar yavaş bir şekilde çalıyorum bakın. İkinci telin altıncı perdesindeyim. altıdan sekize slide'la başlıyorum. Elektro gitar solosunu da çalmış olduk. Şarkıyı çalışırken ilk öncelikle bana eşlik etmeye çalışın. Baktınız ki oluyor, artık kaçırmadan ben çalarken aynısını siz de çalabiliyorsunuz. İşte o zaman ne yapıyorsunuz? Cem Karaca'nın Islak Islak şarkısını açıp birazcık da ona eşlik etmeye çalışıyorsunuz. Çünkü şarkıyı orijinal tonunda öğrettim arkadaşlar. Anlaştık mı? Cem Karaca'nın kaydını açıp siz de onlarla birlikte aynı anda bu riffleri, bu soloları çalabilirsiniz ve de Cem Karaca'ya eşlik edebilirsiniz. Akor ve ritimlerini de önümüzdeki günlerde öğreteceğim bu şarkının. Kendinize iyi bakın, müzikle kalın ama tekrar ediyorum canlar, kendinize iyi bakın. Anlaştık mı? Görüşmek üzere.